Vallahi abi bak aşağıdaki misafirler yemeğe gideceğiz. Ben. O bize o aklı tecelli etti, biz de yaptık. Tabii bugün gene Malatya Ticaret Borsası'nın komite seçimleri sonucunda kıymetli üyelerimiz, tacirler, tüccarlar, esnaflar, ihracatçılarımız ve bütün kamuoyunun bizi ne kadar yakinen takip ettiğini ve bizleri ne kadar desteklediklerinin biz farkındaydık. Ve bugün dört yıl önce bize bu görevi tevdi eden üyelerimize her fırsatta teşekkür ettiğimizde bugün gene bize bu görevi tevdi eden, bizi tekrar bu kadar güçlü yedi tane meslek grubunun yedisini de bize kazandıran üyelerimize, ihracatçılarımıza ve tüccarlarımıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Ben iki bin on sekizde de burada bu meydanda seçim bu dakika itibariyle, bugün itibariyle sona ermiştir. Pazartesi gününden itibaren arkadaşlarımızla beraber meclis başkanımız, yönetim kurulumuz ve meclis üyelerimiz ve çok değerli arkadaşlarımızla beraber görevimize devam edeceğiz. Bizlere dua edin inşallah. Cenab-ı Allah bizi şaşırt.